Merhaba ben Muhammed Ali. Dünyada bilinen 236 ülkenin 212'sine yayılan koronavirüs salgını. Şu andaki verilere göre dünya genelinde 2.920.660 vaka bulunmaktadır. Türkiye ise 110.130 vaka ile bu listenin 7. sırasında yer alıyor. Hadi hep beraber geçmiş yıllarda insanlığın yaşadığı 4 büyük salgını beraber inceleyelim. İyi seyirler.
Çin'den başlayarak Uzak Doğu'ya, daha sonra da Avustralya, Amerika ve Avrupa'ya yayılmış olmasından ötürü bu isimle anılmaktadır. Bu büyük salgında ABD'de 40 milyon insanın Asya gribine yakalandığı ve 8 bin kişinin öldüğü bilinmektedir. Asya gribi 18 ila 36 saatlik kuluçka devresinden sonra öksürük, nezle, üşüme hissi, yaygın kas ağrıları, şiddetli baş ve göz ağrısıyla başlamaktadır. Belirtiler genellikle bir haftada sona erer. Bu arada ateş 39 ila 41 dereceye kadar yükselebilir. Hastalık 1 yaşın altındaki bebeklerle 60 yaşın üzerindeki yetişkinlerde ağır seyreder. Sinir sistemi ve kalbi zayıf olanlar genellikle hastalığa dayanamaz ve bu salgın sürecinde 2 milyondan fazla insan hayatını kaybetmiştir. Justinianus veba salgını pandemi olup Bizans İmparatorluğu ama özellikle başkenti Konstantinopolis'i, Sasani İmparatorluğu ve Akdeniz etrafında bulunan liman şehirlerini etkilemiştir. Tarihteki en büyük veba salgınlarından biridir. İlk salgında yaklaşık 25 milyon, sonra gelen 200 yıl boyunca tekrarlarında 50 milyon kişi ölmüştür. Toplamda 75 milyon kişinin ölümüne sebep olan bu salgın dünya tarihindeki en büyük 3. salgın olarak kayıtlara geçmiştir. İspanyol gribi ya da İspanyol nezlesi 1918-1920 yılları arasında H1N1 virüsünün ölümcül bir alt türünün yol açtığı grip salgınıdır. İspanyol gribi 500 milyondan fazla kişiye bulaşması sonucu 18 ay içinde 140 milyondan fazla insanı öldürdüğü tahmin edilmektedir. İspanyol gribinin bir özelliği zayıf, yaşlı ve çocuklardan çok sağlıklı ve genç erişkinleri etkilemiş olmasıdır. Birinci Dünya Savaşı'nın son aylarında tüm dünyayı etkisi altına almış, hatta kimi tarihçilere göre 4 yıl süren savaşın sona ermesinde önemli bir etken olmuştur. Kara ölüm, kara veba ya da büyük veba salgını 1347 ve 1351 yılları arasında Avrupa'da büyük yıkıma yol açan veba salgınıdır. Asya'nın güneybatısında başlayarak 1340'lı yılların sonlarında Avrupa'ya ulaşmıştır. Salgına Yersinia pestis adı verilen bir bakterinin yol açtığı düşünülmektedir. 14. yüzyılda bu salgına büyük ölüm dense de daha sonraki yıllarda kara ölüm olarak tanımlanmıştır. Bunun sebebi de genel inanca göre bu hastalık sonucunda deri altı kanamalar yüzünden derinin siyaha dönmesidir.
Kara veba salgını sadece 14. yüzyılda yaklaşık 250 milyon kişinin ölümüyle sonuçlanmıştır.
Bugünkü videonun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.